Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın seferinden kamera arkası muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sizler de yeni bölümle alakalı neler düşünüyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor. Sizler de böyle güzel görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı yorum kısmında yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birkaç saate fragman görüntülerimiz var. Fragman görüntülerini sizlere aktaracağım. İlk izleyen olmak istiyorsanız Dizi Haberleri kanalını takipte kalmayı sakın unutmayın. Birkaç saate yeni görüntülerimiz yine olacak arkadaşlar. Yine kamera arkası sıcak paylaşımlarda bulunacağız. Gelen videolarda görüşmek üzere.